Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Alparslan, nereye geldin bugün?
Göle.
Göle, Ulugöl, değil mi?
Evet.
Hadi gel gezelim şöyle Ulugöl'ün kar. Kocaman bir göl burası. Değil mi Alparslan? Balıklara bak, gördün mü? Küçük küçük. Minnak minnak balıklar var suyun içinde. Şu an yağmur yağıyor. Gördün mü? Hareket ediyorlar değil mi? Kamerada görünüyor mu? Aynen, şu an görünüyor kamerada. Çok küçücük.
Anne, buradan balık tutalım mı?
Oltamız yok ki anneciğim. Hem tutmak yasak burada.
Gel şuraya geç. Şuraya geç şuraya. Hadi.
Hadi gel geçelim diğer tarafa. Alparslan hadi. Geç bakalım. Alparslan nereye gidiyorsun?